Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul. Birlikte Minecraft'ta kendi yaptığım bir modu tanıtıyorum. Modum Çiğ Köfte Ve Ayran modu. Gelin şöyle. Yanına yazıyor. Modu yapmaktan korkmayan oyuncu ayran ID'si 633, çiğ köfte ID'si 632. Creative menüsünü bulmak için envanteri açıp tohuma basın. En aşağı in, orada bulabilirsiniz. Yani Creative menüsünde envanter için yani böyle tohuma basıyorsunuz. Ben daha fazla texture kullandığım için en aşağı iniyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi bulunuyor çiğ köfte ve ayran. Gençler tekstili falan size linkini vereceğim ama gençler bunun için güzel bir like patlaması istiyorum sizden. Çünkü gençler biraz uğraştırdı kodları, modları falan. Kodları zor. Gençler çok zor. Modları aile yerini falan şey yapacaksın da texture pack'ini falan kuracaksın da işte. Şimdi çiğ köfte biraz biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ne diyeyim, texture pack kötü yani. Texture'sı kötü. Ayran da öyle ama ayran biraz güzel yani. Belli oluyor az ayran oldu. Gençler bunun için sizden bir 5 like istiyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bunun için artı 5 like istiyorum. Hoşça kalın ve bay bay.